Evet, şu anda YouTube kanalımız için slime videosu çekiyoruz. Cemre ile birlikteyiz. Kardeşi Hüseyin. Hüseyin çok sempatik bir çocuktur. Metin dayısını çok sever. Nereye gitti Metin dayı?
Kestirdi saçını bu arada bir de.
Saçlarını kestirdi. Evet, kestirmek denizden korkmuyor ama saçlarını kestirmekten korkuyor. Şu anda Cemre ile birlikteyiz. Başladı şu anda hazırlıklara.
Biraz daha yapışkan, birazcık daha koyalım.
Evet. Şu an koyduğun ne? Onu da anlat.
Boraks. Bu slime toparlıyor. Yani yapışkanlığından vazgeçiyor.
Ha, yapışık olmasını engelliyor öyle mi dediğin gibi?
Evet. Toparlıyor yani slime'ı olduruyor. Bu hale getiriyor.
Harika, harika.
Eymen gel masal söyleyeceğim.
Hayır, ben gelmiyorum.
Peki başka bir şeyler daha koyacak mısın onun içine?
Ben içine bakıyorum.
Abla.
Hayır. Şimdilik oldu.
Benim
Evet.
Bu da önceki yaptığım slime.
slime'ım nerede? Benim slime'ım nerede? Benim slime'ım nerede?
Bunlar benim ikisi de kardeşim.
Evet, bu Ceylin.
Bu karşı komşumuzun.
Cem kardeşi.
Böyle çok pofuduk oldu.
Hüseyin erkek kardeşi. Karşı komşuları da Eymen.
Böyle bakın.
Eymen biraz böyle şımarıklık yapıyor bazen. Sonra annesi kızınca sesini kesiyor.
Bakın birazcık daha var.
Öyle mi Eymen? Evet, gördüğünüz gibi.
Birazcık daha var.
Spider-Man Eymen.
Bak birazcık daha var.
Hareketleri de Spider-Man'e benziyor. Örümcek Adam'a benziyor. Sempatik bir çocuk.
Birazcık daha varmış. Neyse.
Evet.
Ondan bir tane
Şimdi bunları
Şu anda hangi aşamaya geldik? Bakalım. Slime'ımız ne durumda?
şunlar iyi durumda. Şunları şöyle kaldıracağım, oynatacağım.
patlamasın, dikkatli olun.
Oynayacağım şimdi, oynamayı göstereceğim.
Oynama şekillerini de bize gösterirsen
Tamam.
Patlamasın, dikkatli olun.
kısaca.
Diyorum ki patlamasın, dikkatli olun.
Sen bırak onu Ceylin'cim.
Arkadaşlar hepiniz konuşmayın. Bak Cemre ablanız bir şey anlatıyor. Bu çünkü kanalda yayınlanacak video. Herkes bunu izleyebilecek. Dünya bunu izleyecek.
Bakın.
Oo, inanılmaz oldu.
Böyle patlama şekli çok.
Oo. Ona benzer birkaç hareket daha göster.
Tamam. Slime'ı çok seviyorum.
Slime ustası Cemre Usta.
Ben de.
Çok güzel patlıyor değil mi?
Ben istiyorum.
Evet, çıtır çıtır sesler geliyor.
Ben de.
Çok güzel gerçekten.
Ben de istiyorum.
Hüseyin'cim sen birazdan ablam bittikten sonra sen kullan.
Bu hareketi de çok seviyorum.
Evet, çok güzel. Bakar mısın şuna? Müthiş oluyor. İnsanın oynayası geliyor.
Yani çok güzel.
Abla, abla.
Hem kokmuyor.
Slime oynamak için çocuk olmaya gerek yok. Yetişkinler de oynayabilir değil mi?
Evet.
Abla.
Bir yaş sınırlaması yok değil mi bunun için Cemre?
Evet.
Alınmıyor.
Bırak koy onu. Ver.
Alınmıyor.
Hele Ceylin yaramazlık yaptı yine.
Ceylin çok yaramazsın bugün.
Evet. Böyle.
Şımarık Jaden.
Huya hu huya.
Çok güzel. Burada slime jeli vardı.
Dudu.
Azıcık daha koydum.
Seni göremesin diye hareket ediyorum.
Aktı biraz. İçinde varmış birazcık daha.
Şimdi başka bir şekil daha yap. Şöyle yakından çekelim.
Açtım.
Böyle.
Oo, çok müthiş.
Açtım. Kopmayan çok güzel bu slime.
Oo, bu biraz sakız gibi oldu değil mi?
Ben de.
Bu kopmuyor. Çok güzel.
Ben de.
Esnek.
Hüseyin'e de ver istersen eline bir iki hareket yapsın.
O yapışar.
Bir iki hareket yapmak ister misin Hüseyin?
Yapışır ama. Ama yapışır.
Yapışır mı?
Ona yapışıyor. Bir de hiç kopmuyor. Çok güzel bir slime oldu. Gerçekten.
Ama çok pembeye benzedi.
Birazcık. Bakın hiç kopmuyor.
Büyük yapısını.
Oo, müthiş oldu.
Büyük yapısını.
Çok güzel çıtlıyor.
Ama çok pembeye benzedi.
Çok güzel çıtlıyor. Yani çok güzel bir slime.
Bu yapışmıyor.
Bu ses de çok güzel.
Yapışsın olsun.
Evet, şu şekilde şu anda farklı şekillere doğru
Yapışsın. Değil mi? Yapışsın değil mi?
hareketler yapıyor Cemre. Bakın. Bildiğiniz resmen sakız gibi.
Atayım mı?
İnsanın çiğneyesi geliyor çıtır çıtır.
Ben atıyorum.
Evet, bir de yiyesim geliyor. Çok güzel rengi var.
<laughs>
Evet.
Ama pembeye benzedi.
Zaten pembe.
Evet, bugünlük slime show'umuz bu kadar.
Evet, pembeye benzedi.
Yeterli mi? Devam edelim acaba?
Bence sonra başka renk yapalım mı?
Sonra başka renk çekeceğiz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Cemre...
Abone olmayı unutmayın.
Evet, harika. Harika bir kapanış. Sen ne demek istersin?
Görüşürüz.
Sen de bir şeyler söyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Sağlıkla kalın, sağlıcakla
Hüseyin, görüşürüz de kameraya.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
kalın.
Sağlıcakla kalın.
Ama dönüşerek görüşürüz dedim normal.
Kendinize dikkat edin.
Bye. Bye bye.
Metin dayıyı çarşıya gönderdin. Sen burada eğleniyorsun. İyi, hadi bak.
Oo, bakın bakın. Balon yaptım.
Bakın bakın ne anlatacağım desene.
<laughs>